Merhabalar. Biliyorsunuz karavanlarda kullanılması gereken, daha doğrusu 750 kilogram altı karavanlarda B sınıfı ehliyetiyle kullanım yapılabiliyor. Ancak 750 kilogramın üzerinde olan karavanlarda BE sınıfı, yani B sınıfına ek yanına BE ibaresi geliyor. Bu sınıfta bir ehliyet almak gerekiyor. Bu ehliyeti alabilmek için de cumartesi günü bir direksiyon sınavına gireceğiz. Normal ehliyetimiz olduğu için, B sınıf ehliyetimiz olduğu için herhangi bir yazılı sınava girmiyoruz. Sadece direksiyon sınavına gireceğiz. Direksiyon sınavı öncesinde de bir eğitim sürüşümüz olacak. Onun için kursa geldik. Daha doğrusu ben yalnız geldim. Birazdan bizim Metin abi de gelecek. Metin abiyle birlikte alacağız eğitimi. Onu bekliyorum. Bakalım devamını çekeceğim size. BE sınıfındaki kriterlerden biri 25 metre boyunca geri geri aracımızı römorkla birlikte götürme işlemi oluyor. Şu anda bu işlemi izleyeceksiniz. Bu kısımda da geri geri cebe park etmeyi göreceğiz.
Römork yarım bir metre olduktan yaklaştıktan sonra kaldırıma direksiyonu tam sağ yapıyoruz. Düzeldikten sonra da tam sol yaparak geri geri manevramızı tamamlıyoruz.